Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 33 tane Starr hediyesini biriktirdim. Bir Brawl Stars sezonunu bitirdim. Yani hani burada bir emek var arkadaşlar. 33 Starr hediyesi ve bir efsanevi açacağız arkadaşlar. Bunların bir tanesi de zaten 34.sü de efsanevi olacak inşallah arkadaşlar. Umarım karakter çıkar diyorum. Şöyle bir karakterlerimi ilk baş bir göstereyim size. Çıkmayan karakterler bunlar. Muhtemelen Doug'ı fulleriz arkadaşlar. Daha sonrasında efsanevi seçeriz artık. Bakalım Doug'dan sonra ne seçiyormuşuz. Doug'dan sonra da zaten şunlardan bir tanesini alacakmışız. Bu ne? Destansı alacağız. Daha sonrasında artık bakacağız. Bizim için ne önemliyse onları alacağız. Haydi bakalım, bismillah diyelim. Bu arada kod olarak da Joker yazmışız. Joker'i değiştirelim. Joker yerine usta yazalım. Ustayı destekliyoruz. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada dur, başlamadan önce fullememiz gereken karakter var mı bir bakalım şöyle bir. Ha, bu arada hangisini fullleyelim? Şunu Sandy'yi arkadaşlar, Sandy'yi fullleyeceğiz.
Nap time.
Hiper şarjını da alacağız gerekirse. Öncesinde bir şöyle yapalım. Öncesinde bir güç puanını alalım. Güç puanını aldım. Başka güç puanı var mı? Şunu da alalım. Şimdi Sandy'yi fullleyebiliyor muyuz? Bakalım bir. Şöyle bir baktığımız zaman Sandy'yi fullleyebiliyorsak Sandy'yi fullleyelim. Sandy bayağı güçlenmiş arkadaşlar.
Calm down, everyone.
Aa, 1400 daha istiyor. Bir 400 daha eksik. Hemen bir onu bir alalım. Bir aradan çıksın öncesinde. Şu binliği daha aldık. Sandy'yi fullleyeceğim arkadaşlar bu hesabımda.
Sandstorm!
Ama altınımız yok bunda da. Dur, altın da alırız. Sıkıntı yok hacı. Şunu aldık. Şuradan devam edelim. Şu bini daha alalım. İşimizi garantiye alalım. Şimdi hemen Sandy'yi bul.
Nap time.
Tamam. Sandy'yi aldık. Şöyle bir. Şimdi biz burada ne yapabiliriz? Hiper şarj için en sonda yaparız zaten bunu. Şimdi bir Starr hediyesini açarak başlayalım. Hadi bismillah dedik arkadaşlar. Umarım efsaneviler, gizemliler gelir. Bakalım. Arkadaş bu ne ya? Ender. Rare diyor.
Şöyle Dag'ı alacağız arkadaşlar. En kötü ihtimalle Dag'ı alacağız.
Rare.
Arkadaşlar Ender. Sürekli Ender vermeyecek umarım. Gizemli. Direkt gizemliye çıktı. Haydi bakalım, efsanevi istiyorum. Efsanevi lütfen. Lütfen efsanevi ver. Hadi.
Mythic.
Ah ya. Arkadaşlar şu anda tamam. Kostüm çıkarsa ya da karakter çıkarsa like atıyorsun. Başka bir şey çıkarsa da kanala abone oluyorsun. Başka yapacak bir şey yok. Hadi bastım. Ya of. Kanala abone olun arkadaşlar. Şu anda kanala abone olma zamanı. Evet arkadaşlar, üzüldüm. Üzülmedim değil. Ya gizemliden böyle ödül çıkmaması gerekiyor.
Super rare.
Süper Ender. Şu elmasımızı alalım. Güzel. Ender, Ender, Ender.
Rare.
Allah aşkına Ender. Gizemli çıkardık. Bir tane gizemli çıkardık. Aa, destansı güzel. Hadi. Hadi.
Epic.
Ah be. Destansıdan da kostüm çıkıyor ama bize çıkar mı? Bize çıkmaz tabii ki de arkadaşlar. Biz niye şanssızız çünkü. Ama çıkartacağız. Bugün inanıyorum ki bir karakter çıkartacağız arkadaşlar.
Super rare.
İnanıyorum. Karakter çıkartacağız arkadaşlar.
Super rare.
En kötü ihtimalle o Dag'ı alacağım zaten. Sıkıntı yok. Gel Dag gel. Haydi bakayım.
Rare.
Ender. Bu kadar açtık. Ender de vermezsin. Bu arada arkadaşlar 600 elmasım oldu. Elmaslara ne alalım? Kostüm mü alalım? Ne yapalım?
Rare.
Ender. Şu altınımızı da alalım. Hadi.
Rare.
Artık çıkma zamanı ama ya. Dag'ı aldık. Oh. İşte bu be.
Going in at the deep end, my dudes.
Dag'ı aldım arkadaşlar. Çok güzel. Çok seviyorum arkadaşlar Dag'ı. En sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Buna bir kostüm gelmesi gerekiyor acilen. Buradan perli alalım.
Royal, boil, bake and dish.
Devam edelim bakalım. Süper Ender.
Epic.
O destansı. Destansıdan güzel şeyler çıkabiliyor bazen. Süper Ender tamam.
Super rare.
Sizler de sevdiğinizi biliyorum böyle videoları arkadaşlar. Kanala abone olacağız o zaman. Süper Ender.
Super rare.
Çünkü ben böyle videoları çok çekiyorum zaten. Sizler de biliyorsunuz belki bu takip edenler.
Super rare.
Süper Ender. O kredi verdi. Güzel. Güzel güzel. Krediyi severim arkadaşlar. Krediyi severiz. Destansıdan başladık. Gizemli oldu. Sırayla mı gidiyor? Hadi efsanevi.
Mythic.
Ah be. Arkadaşlar şimdi yine aynı şey devam ediyor. Eğer karakter ya da kostüm çıkıyorsa like atıyorsun. Çıkmazsa da abone oluyorsun. Bastım. Abone oluyorsun. <laughs> Evet, devam edelim.
Ender. Ender. Ender bizi seviyor ama biz gizemliyiz. Biliyorsunuz biz gizemliyiz. Şu anda altın. Sürekli Ender mi vereceksin ya? Şöyle perli de alamayız muhtemelen ama.
Rare.
En azından şöyle bir altın çıkıyor, güzel.
Rare.
Ama Ender'den artık bir çık. Lütfen çık. Böyle bir şey yok. Ender'den çıkmamız gerekiyor. Süper Ender.
Super rare.
Ama en azından Ender geliyor. O kredi verdi Süper Ender'den de, güzel. Gayet iyi bu arada. Hadi Süper Ender be.
Super rare.
Devam ediyoruz. Altın. Şöyle 45.
Super rare.
Oy. Güzel. Kredimizi alalım bir. Bu arada efsaneviye doğru da geliyoruz. Efsaneviye en son açacağım arkadaşlar.
Super rare.
Süper Ender. Oy, gizemliler, efsaneviler, her şey. Pearl'ü alamadık daha ya. Hadi. Süper Ender tamam.
Super rare.
Süper Ender de olur hocam.
Rare.
Ama Ender yapma ya. Bak burada 6 tane daha açacağız daha.
Super rare.
Tamam, Süper Ender. DP katlayıcıyı severim. Süper Ender. Gizemli. Hadi efsanevi.
Mythic.
Ya yine efsanevi. Efsanevi vermedi arkadaşlar. Yine diyorum. Kostüm çıksın. Hemen like atıyorsun. Çıkmazsa da abone oluyorsun. Bastım. Kredi çıktı. Pearl'ü alacağız neredeyse. Abone oluyorsun o zaman. Devam. Ender. Süper Ender. Süper Ender. Ah be.
Super rare.
Çıkmadı ya. Ender, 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 Ender. 3 tane gizemli açtık. Üçünde de çıkmadı. Bir efsanevimiz var.
Super rare.
Hadi inşallah kredi Pearl'ü neredeyse açacağız. Şöyle Ender, Ender, Ender. Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi efsaneviye geçti. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi kanala abone oluyorsunuz. Bu bir. Yani artık kostüm çıkmadı, karakter çıkmadı ama efsanevi açıyoruz. Kanala abone oluyorsunuz. Hemen de açıyorum. Yani eğer kostüm ya da karakter çıkarsa zaten hemen like atıyorsun. Çıkmazsa da abone oluyorsun. Her türlü atıyorsun aboneliğini. Bastım. Uy, Nita. Jelibon Nita. Jel ayıcık Nita. Jelibon'a benzettim ben. Güzel yani Nita'yı severim. Nita sevdiğim karakterlerden bu arada arkadaşlar. Bu arada Nita'yı da
Bake and destroy!
Nita'yı da maxlayabiliriz. Ama ben burada sadece şimdi Sandy'yi maxlıyoruz arkadaşlar. Sandy'yi başlangıçta ne dediysek o.
Calm down, everyone.
Sandy'nin hemen aksesuarlarını alalım. Ben buradan canı alalım bir ya. Şunun aksesuarını alalım. Eğer birinden birer tane alacağım. Şimdi buradan hemen şunu alıyoruz tabii ki de ilk baş bir. Bunu alıyoruz. Bu arada 5000'e de şunu aldığımız zaman tam maxlayamadık ama olsun, hiper şarjını aldık. Güzel. Bakalım başka var mı? Başka da yokmuş. Arkadaşlar Dag'ı aldık. Nerede o? Dag neredesin Dag?
All toppings!
Kankiciğim. Seni biraz yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim.
Mighty meat treat that'll keep you on your feet. A wiener is you!
Neyse en azından 7-6 seviyede mi kaldı? Olsun.
Come at me, bruh!
Arkadaşlar Dag'ı aldık ve 33 tane normal Starr hediyesi açtık. Onlardan 3 tane gizemli çıkardık ve bir tane de efsanevi açtık. Oradan da Jelibon ayı Jelibon diyorum ben arkadaşlar. Jelibon ayıcıyı aldık. Nita'yı aldık. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve böyle videoların gelmesini istiyorsan da abone olmayı unutmayacaksın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.